Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyorum? Bugün arkadaşlar söylemeyeyim de neyse. İşte kirlilik yerine tekrar gittik ve bize bunu verdiler. Ve arkadaşlar orada <laughs> saç alnımı boyattım. Ve alnım Pikachu oldu. Neyse. Arkadaşlar bugün bunu açacağız işte. Güzel şeyler var. <clears throat> Açmaya başlayalım. Nasreddin Hoca. Arkadaşlar Nasreddin Hoca Konya'nın hangi ilçesinde yaşıyor? Yorumlara yazın. Şimdi açıyorum. Birinci çıkıyor. Halley. Birisi kek dediydi. Ben de acaba cidden kek mi ki dedim. Vallahi Halley. Geliyor, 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 geliyor. Oo, son peygamber Hazreti Muhammed Denk kitabı. Kaç sayfalıkmış? Bakalım. O 56 sayfa. Bir tane de cidden de kek çıktı. Favorimo kek. Meyveli. Bunları göstereceğim size ve Eti Puf. Eti Puf severim. Bunların hepsini çıkarayım. Aa, benim istediğim oyuncak. Allah'ım, her videoda benim istediğim oyuncak çıkıyor. Bak, bakın şunda uçan şey roket. Şu bizim kantinde geldiydi, pahalı diye alamıyordum. Üzülüyordum. Ay çok mutlu oldum. He. Ya bu bende var. Bu bende var ama. Bu bende var arkadaşlar. Neyse tamam, çıktığına bari şükredelim. Baloncuk. <clears throat> Aa! Ben pembe, bari pembe çıkmasaydı. Benim bu bak bir tane kadar 3 tane oyuncak çıkıyor dediydi. 4 tane çıktı ya. Böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar bakın benim bu kaybolduydu. Çok mutlu oldum. Videonun sonunda ben bunu çevireceğim. Ve bir tane sürpriz yumurta. Bunu da açacağım. Kremalı bisküvi. Bayağı şey koymuşlar. Küçücük kutunun içine az şey var sandıydım. Minik gofret. Onu da dağıtmışlardı ilk geldiğimde. Ve çıbık kraker. <laughs> Ben hep öyle derim. Çıbık diye.
Ve arkadaşlar bunların tatlarını biliyoruz. Şunun da, şunun da, şunun da, şunun da, şunun bilmiyorum. Neyse şuraya koyalım. Şimdi ilk hangisinden başlayayım? Hazreti son peygamber Muhammed. İşte şeylerden anlatıyor. Bu da bu bende var. Bu yok, bu var. Bu yok diyecektim yani. Şu da var. Şu yok. Çok mutlu. Bu arada sürpriz yumurta artık büyüdüğüm için annemler almıyor. Ben de Ozmo'nun yeni oyuncakları geldiği için istiyordum. Annemler almıyordu. Sen büyüdün ne yapacaksın diyordu. Ben de oley sürpriz yumurtam var artık. <laughs> Nereden açılıyor kardeşim? Açılıyor da paketler birleşmiş. Heh. Aha. İşte geliyor. Özel harekat. Ana buraya yiyecek bölümü müydü? Ha buraya yiyecek bölümü, tamam. Şunun kaşını çıkaralım. Bu ne ya? Allah aşkına bu ne? Çok galesiz gibi. <laughs> Çok kötü bir şey çıktı. Bu ne? Abi abla bu ne? 4-5 tane oyuncak var ya. 5 tane. Bu ne işe yarıyor şimdi? Bu ne ya? Bu kadar dandik bir oyuncak çıkmaz. Bu ne ya? GZN bırakmayız biz abi. GZN bırak güldür güldür şova mı çıktıydı? Hangisine çıktıydı? Bir şeyine çıktıydı. Hii. Hii. Bu yumurtanın şeyini hiç tatmadıydım. Bakalım tadalım. Sen de o tamam, bildiğimiz şeyler falan var. Bir dakika. Hii. Bu ne ya? Bunun neresiyle yeniyor belli de değil. Bir alalım. Çok mu beğeneceğim? Yediğim için kusura bakmayın.
<laughs> Yani. Neyse bunu kenara koyalım. Şimdi diğer oyuncak. Şimdi geldik, şunu bir atacağım. Nasıl? Üf, var ya. Alerjim var şuna da. Kaşındırıyor beni. Şu yüz boyamaları yaptım. Ah. Tam alnım kaşınıyor. Ya. Ya. Bu nasıl? Arkadan mı basıyoruz? Bismillahirrahmanirrahim. Bir tane şuraya doğru atayım. İşte geliyor. İşte gelemiyor. Ha, ben bunu topaç olarak yapacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Görüyor musunuz bilmiyorum ama bakın. Hay Allah. Bir dakika. Bir tane daha atayım öyle bakın. Şimdi 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya? Sen hayırdır kardeş? Sen hayırdır be abam? Şimdi geldik şuna. Odayı kirletmeden şuna da bir tane üfleyebileyim. Üfleyeyim. Çöplerimizi çöpe atalım çünkü anacığımız bizi mahveder. Bunda biraz beceriksizim. Abi çok kötü ya.
Bana niye şu çıkmamış? Bakın. Demir. Demir benim işimdir kardeş. Elini el eline al, yüzünü gül boyam elini. Bu ne ya, ne kokuyorsun kardeşim? Dökülmesin diye o kadar bantlamışlar var ya billahi. Bir açılsana kardeş. Aa, vallahi canım acıyor ya burada. Burada canım acıyor, niye açılmıyor? Kalıp var burada da, tren kalıbı. Bu bunun baloncu şey suyu. Ve yapış yapış, hiç de sevmem yapış. Aa. Abi kapanmıyor. Sen ne anlatıyorsun be abi? Akıtmıyor hiçbir taraftan. Tamam. <gasps> Bana kırık mı? Bunu niye denedim? Yu diyor. Gözüme de sıçra. Ben bir peçete getireyim yine. Hiç sevmem ya böyle. Ben niye denedim? Arkadaşlar ben niye videoyu durdurdum? Böyle gidiyorum. Arkadaşlar ben bir peçete alayım geleyim. Ve arkadaşlar Pikachu gel. Pikachu geldi. Pikachu. Şimdi bunu döndürüyoruz. Fırla. Ben bunda prosuyum bu arada arkadaşlar. Evde vardı, tam da yanları keskin var ya.
Ben seni ne yapayım ama? Ama ben seni ne yapayım? Allah Allah. Arkadaşlar ben şunu bir bağla... Dur. Ben kendimi bağlayabilirim aslında. Şuradan düğüm atarım. Dedim ki ablaya. Abla Pikachu yapabilir misin? Abla dedi tabii ki de yapabilir. Ben yanlış bağladım. Böyle olmayacak çünkü. Hayatım... Yo, doğru. Yo. Bozdum oyuncağı. Arkadaşlar ben... Neyse bağlamadan da yaparım ben. Şurayı çözelim. Allah'ın izniyle bir şurayı çözebiliriz. Yanlış yeri çözdüm. Öf. Arkadaşlar çıkıp duruyor ya. Neyse bu bozuk çıktı. Neyse arkadaşlar ben sizleri çok seviyorum. Umarım siz de beni çok seviyorsunuz. Görüşürüz. Bay bay.